Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Şimdi bugün Kur'an incelikleri Lataiful Kur'an'ı okurken Hazreti Yakup aleyhisselam zürriyetine yaptığı nasihatı bize tüm çağlara, kıyamete kadar bu bir mesajdır. Nestaizu billah. Em kuntum şuheda. Em ile ev arasında fark var ha. Emi muttasile var, emi münfasile var. Yarın size söyleyeceğim gelecek derste. Siz orada mıydınız acaba? Siz şahit miydiniz? İz o vakit ki önemli bir mesaj. Hadara Yakubel mevtu. Yakup mef'uldür, öne geçti. Dikkat ettiniz mi gençler? Çünkü insanoğlu daimen ölümden uzaklaşmak istiyor. Velev peygamber de olsa. İz hadara Yakubel mevtu. Tüm Kur'an'da öyledir ha. Ölüm geldiği anda izca ahadekumul mevtu. Daimen öyledir Kur'an'da. Kur'an'da daimen yani cenaze kaçıyor. Nefs istemiyor ya. Hazreti Yakup aleyhisselama ölüm hazırlandı. Artık vefat eder. Ama bu Yakup çok çile çekmiş. İshak'ın oğlu Yusuf için çok dert çekmiş. Gençleri birbirine girmiş. Ta en sonda Mısır'a yerleşmiş. Hayatını bilmek için söyledim. Kenan'dan Mısır'a. Ölüm hazırlandı. Ama Yakup'un bir peygamber olarak aleyhisselam yavrularına neler demişse sen de aynen çevrene, yavrularına, talebelerine, toplumuna sahip çıkman lazım. Aileye sahip çık. Kendini ve yavruları cehennemden koru. Şirk işlemesinler. Küfre dalmasınlar. Tağutlara mal olmasınlar. Beyinlerine, kılcal damarlarına şirk çeşitlerini yerleştirmesinler.
Onun için peygamberlerin kıssalarından hisseni alman lazım değerli kardeşim. İz kâle li benihi. Niçin iz başladı? İz dedim Kur'an'da önemli yerlerde vurgulama için gelir. İz asas mazi içindir. Fakat vurgulama edatıdır. Can damarını neşter vuruyor, uyandırıyor. İz kâle Hazreti Yakup dedi kime? Li benihi, li ebnaihi demiyor ha. Tüm yavrularına dedi. Hatta o Yusuf Aleyhisselam'a zulmedene de dedi. Biliyorsun Bünyamin'e, Yusuf Aleyhisselam'a ne kadar kardeşler zulmü, haset neticesinde neler neler yaptığını Yusuf suresi buna şahittir. Yusuf'un iyilikleri, kardeşlerin kötülükleri, sen de Yusuf gibi ol. Kerimun İbnül Kerim, İbnül Kerim. Allah o ahlakı hepimize versin. Onun için Allah Resulü da aleyhissalatü vesselam aynı Yusuf gibi kavmi ona çok zulmetti. Döndü dedi ki Mekke'yi fetheden o Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam, ne düşünüyorsunuz evimi yurdumu zulüm yapa yapa vatandan memleketten beni kovalayan akrep gibi akrabalar. Ne diyorsunuz? Her şey elimde. Dedi Kerimun İbnül Kerim İbnül Kerim olarak biliriz dedi. O nasıl cevap verdi? Allah o ahlakı bize de versin. Ve inneke le'ala hulukin azim. İzhebu ve entumut tulaka. Afu afu, genel afu. Geçen Afganistanlarda ta bir iki sene evvel o genel afu mükemmel bir ilerleme, ilerleyişti. Müslüman daimen affetmeli. Rabbim kalbimizde kini çıkartsın. Kin, kin. Kinlenen mümin değildir. Ma ta'budune min ba'di. Benden sonra artık ben gideceğim dedi. Benden sonra kime ibadet edersiniz? Ma. Ma niçin dedi, men demiyor. Vasfını ifade eder. Sizin tapacağınız Allah vasıfları nelerdir?
Allah'ı herkes bilir ki var. Ama Allah'ın sıfatları senin bağlandığın, senin taptığın Allah sıfatları var mı yok mu? Mesela şimdi Türkiye'de üzülerek ifade eder alemi İslam'da, genel global dünyada demokratların hakim olduğu coğrafyalarda Allah vardır diyor, sıfatını ona vermezler. Ma yok ma. Burada Hazreti Yakup yavrularına diyor ki sizin Allah'ın sıfatları nelerdir? Göklere bakar, yeri biz idare ederiz. Böyle bir demokrat düşüncesi mi? Yoksa gökleri de, yeri de, havayı, karayı, her zaman ve her yeri zerreden mecerreden, habbeden kubbeye Halikus semavati vel ard odur. Ma onu ifade eder. Benim her şeyime karışan bir Allah. Evet değerli kardeşim. Fakat ma ta'budune min ba'di, ma istifamiye içinde de vasfiyet min demiştir. Ma hem istifamdır, soru soruyor, hem de nasıl bir sıfata haizdir Allah'ınız. Kalu, niçin bu soru soruyor? Min ba'di niçin söylesin? Çünkü insanlar müşrif, öncü, kait, rait, reis giderken toplumlar bozuluyor. Ben dedi giderken benden sonra hangi dine girersiniz? Hangi Allah'a taparsınız? Nasıl bir Allah anlayışı? Bu yolda dökülür müsünüz? Şu andaki alemi İslam girdiği gibi, yoksa bu tevhid binasının yılmaz bekçisi misiniz? Kalu, hemen cevap verdiler ha. Kalu tüm çocukları. Demek Hazreti Yusuf'u öldüren de artık düzelmiş, öyle değil. Bundan anlaşılıyor. Dediler na'budu ilaheke ve ilahe abaike İbrahim ve İsmail ve İshak'a ilahen vahiden la ilahe illallah'ı söylediler. Ama niye bile uzattılar? Bakın, na'budu ilaheke dese yeterliydi. Naruddu cemi'l alihe deseydi bu da yeterliydi. Önce na'budu ilaheke, babayı bir rahatlatıyorlar ha. Senin mabudun kim ise aynen mabudumuz odur babacığım.
Biz bu tevhidden vazgeçmedik, rahat gözlerini kapatabilirsin dediler. Ve ilaha abaike ve İsmail ve İbrahim ve İsmail ve İshak hepsini koydu. Uzun uzadıya babaları rahatlanması için. Bir de bu dava çok köklüdür, bırakılmaz. Bu dava tarihimizi tamamen kapmış, ecdadıma hıyanet yapacak kadar enayi değiliz demektir. Bizde böyle midir? Hani ecdatları Müslüman değil değil. Sen Putin'e desen ki ecdadına tabi ol. Ben hiç bırakmadım ki Putin der. Trump'a desen ki o da aynı cevabı verir. Ama bizimkiler öyle midir? Hele bak. Asas tarihi derinlikten gelen müminler toplumlara mesaj vermeleri lazım. Davada dökülmemeleri gerekli. Yolda dökülenler cehenneme dökülürler. Sonra bir cümle daha söyledi, dikkat edin. Hasran ve kasraha, cümle ismiye, hasır, takdim ve nahnu lehu muslimun. Baba dedi, nahnu hepimiz var ya, bu tevhid ne kadar önemli gördünüz mü? Gençler bu bilince sahiptir. Hazreti Yakup yavrularına neler neler verdiğini, ölüm döşeğinde dahi, tarihun fi firâşil mevt dahi davayı unutmamıştır. Bizimki tevhid bile nedir bilmezler. Tevhidin kısımlarına dahi karşı olan medreseler, ilahiyetler ve kurslar. Tevhidül uluhiyye, tevhidül rububiyye, tevhidül esmai ve sıfat. Bu taksim dahi karşı ki Selef-i Salih kullanmış Kur'an'ın özü. Ve nahnu lehu muslimun cümle ismiye kullandı. Biz bu dinden, bu İslamiyet'ten, bu akideden, bu mübarek davadan, ecdattan, tarihimizden, mukaddesatlarımızdan, kırmızı çizgilerimizden vazgeçmiyoruz. Gözlerini rahat rahat kapatabilirsin, ölebilirsin ya baba dediler. Allah böyle bir nesli bize de nasip eylesin. Davaya hizmet eden tevhid binasının yılmaz bekçileri yükü atmayacak ahdullah'a vefa. Kaç kişi kaldı? Evet değerli kardeşim.
Bazıları benim babalarım iyidir, dedelerim iyidir, ecdadım iyidir. Onlarla hava atar, onlarla kalkar, onlarla oturur. Özellikle bu simge Yahudilerindir veya Yahudileşen toplumlarındır. Bizim ecdadımız var. Ben dedi her ne kadar İslam yaşamasam da benim dedem müftiydi dedi. Öyle demiyorlar mı? Ben her ne kadar dinle imanla alakam olmasa da benim dedem müftiydi. Ben çocuktum. Kenan Evren dönemiydi. seksenlerde dikta bir rejim vardı. Kenan Evren Muş Van'a tarafı o tarafa geldi. Dedi saçınızı açık bırakın. Dedi çünkü ben aynı o cümleyi tekrarlıyorum. Benim dedem müftiydi. Ama ben size diyorum kadınlara saçınızı açın dedi. Benim dedem müftiydi. Şimdi Yahudiler hangi simgeyle meşhur olmuşlar? Ben ne kadar pislik yaparsam dedelerim beni kurtarır. Şefaati torpil olarak görürler. Yani Yahudiler ecdatperesttir. Kafataslıdır. Irkçıdır. Hocam bizimki de öyledir. Bizimki de Yahudi olmasa da Yahudileşenlerdir. Allah bu hastalığa bir neşter atar. Allah bu hastalığı, ırkçılık hastalığı, dedeperestler, ecdatperestler, baba beni kurtarır. Hayır, hayır. Tilke ümmetun kad halet. Onlar bir ümmetti geçti. Peygamber de olsa sana fayda verir mi? Kad halet. Kad. Tüm Kur'an'da tahkik içindir ha. Kad halet, onlar geçmiştir. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Hazreti Fatıma radıyallahu anhaya ne dedi? Ya Fatıma dedi, güzel ameller işlemezsen ben bir şey yapamam. Hatırlıyorsunuz öyle değil. Tilke ümme. Bak tilke ile ifade eder, değerlidir. Kad halet geçmiştir. Zamanı geçmiş. Amelleriyle beraber defterleri kapanmıştır.
Nesline, torununa, yavruna fayda vermez. Laha ma kesebet ve lekum ma kesebtum. Onlar yaptıkları onların defterinde yazılır. Senin defterinde yazılmaz torun. Yavru, sen onun yavrunda olsan Hazreti Yakup'un defterinde yazılanlar Netanyahu'nun defterinde yazılmaz. Şu anda Yakubi, kripto Yahudileri, Sabataist Yahudileri, çoğuları Ben İsrail değil. Velakin ana tarafında yeterli diyorlar ha. Bak Haray Yahudileri var, aslen Türktür ha. Tarihi bileceksin. Hazar Türkleri hangi kısım Yahudilerdir? Karay Yahudileri. Hazar medeniyetini bozdular. Yahudi çok fena. Hepsini kendine mal ettiler. Geçenlerde söylediler, sırf İsrail'de on bin kişi Kürtçe konuşuyor. Geri kalan Haraylar da Türkiye'de dolu ha. Gizlenirler. Geçen gemideydiler ya, gemide senden daha güzel Türkçe konuşuyorlar. Hatta dedi biz Yozgatlıyız dediler. Ama fayda verir mi? Yahudiler kısımları Beni İsrail, babalarım, dedelerim, ecdadım peygamberdir. Sana bir faydası olur mu? Ecdatperestlik yapma, yarın meydanda kalırsın, ahmaklıktır. Çünkü Allah kararını vermiş. Hazreti Nuh aleyhisselam oğluna faydası yok. İnnehu amelun gayru salih dedi. Allah Resulü amcasına bir şey yapamadı öyle değil. Tebbet yeda Ebi Leheb dedi. Hazreti İbrahim babasına hiçbir şey yapamadı. Önce biraz yaklaştı. Allah dedi yaklaşamazsın. Teberri etmeye mecbur kaldı. Bu iş bitmiştir. Evet, tilke ümmetun kad halet, onlar geçmiştir, defterleri kapanmıştır. Laha o ümmetin, o peygamberlerin, o ecdadın ma kesebet ne yapmışsa onlarındır. Ve lekum ma kesebtum, sizin de yaptığınız sizedir. Kimse defterleri karıştıramaz. Her defter sahibini bulur.
La yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha. Ayetleri beraber ezberleyelim. Koronadan sonra epey şey unuttum da inşallah düzelirim. Ve la tus'alûne amma kânû ya'melûn. Siz onların yaptıklarından mesul değilsiniz ey yaşayan nesil. Ve la tus'alûn. Sorguya alınmazsınız. Size soru sorulmaz. Amma kanu ya'melun. Dedelerinizin yaptıklarından sorulmazsınız. İslam nizamı adalet nizamıdır. Vahiy bu. Ve la teziru vaziretun vizre uhra. Kur'an'da kaç kere geçer? Beş kere geçer ha. Adaleti İslam'ın aslul asilidir. Adam kötü ama babası iyi. Ayırtmaya mecbursunuz. Irkçılık yapıp da aynı kefeye almak hamakattir. Dünyada en çok kötü fikirler şirkten sonra kafataslık ve ırkçılıktır. Onu da alemi İslam'a yerleştirdiler ha. Aflakiler var. Aflaki. Lübnan'da Aflaki Arapları hareketlendirdi. Sonra Urube fikri verildi. Sonra Turancılık Türklere verildi. Yavaş yavaş Kürtlere de bu nane yedirildi. Ve sonra alemi İslam'da Batı'nın hastalığı yayıldı. Adam dedeperest oldu. Ecdatperest oldu. Kafa taslı oldu. Bakın bu ayet ne diyor? Yahudilerin, Beni İsraillerin çocuklarına senin ırkçılığın iki kuruşa yaramaz. Senin deden baban sana fayda vermez. Irkçılık yapanların canı cehennemedir diyor. Allah bizi de sizi de ırkçılıktan, faşistlikten, dedeperestlikten, kafa taslıklığından muhafaza eylesin. Çok pis bir fikirdir. Ümmeti darmadağ eden, alemi İslam'ın bedenini yırtan bir hastalıktır. Kanserden daha tehlikeli, AIDS'den daha tehlikeli, Alzheimer'dan daha ahtar, fettak bir hastalıktır. Yarın bir ayet okuduk. Bu pasajın, bu paragrafın beraber tahlilini, dekaikini öğrenmeye gayret edelim. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.